Dinle evlat. Sana bir çift söyleyecek sözüm var. Beni bilmek ister isen hakka bağlı özüm var. Neslim bana bühtan etmiş. Yüreğimde sızım var. Bu sayfalar tanır beni. Ha bu kitaplar tanır şanlı tarih dile gelse bütün dünya utanır. İlim, irfan, medeniyet yaymak için büyüdüm. Kuru kavga için değil, hizmet için yürüdüm. Bir küçücük beylik idim, üç kıtayı bürüdüm. Bu tepeler tanır beni, ha bu ufuklar tanır şarktan güneş doğduğunda gölgem garba uzanır. Mazlumların gözyaşlarını şefkat ile silmişim. Vatan, namus, din ve devlet kıymetini bilmişim. Hırzıma göz dikenlerin haklarından gelmişim. Bu hisarlar tanır beni, ha bu kalalar tanır. Nal sesini işitenler kıyamet koptu sanır.